Ankaravan Camperlogy ailesine geldi arkadaşlar.
Buna oradan başlayabilirsiniz isterseniz.
Evet, neredeler? Ankara'dalar. Şöyle göstereyim, bol bol çekme karavan yapıyorlar. Kendileri Ankara'da, fabrikaları hepsi orada. Sayfamızdan, sitemizden bütün fabrikanın malzemelerine, bütün çekme karavanlarına ulaşabilirsiniz. Size bugün tanıtacağımız e, karavanımızı hemen şöyle dışarıdan gösterdikten sonra firma yetkilisinden de bilgiler alalım. Alüminyum kompozitten yapılmış yedi yüz elli kilogram altı O bir belgeli bir çekme karavandayız. Hemen dışarıya bir ocak da koyulmuş ki balık tuttunuz, balığınızı burada dışarıda kızartabilirsiniz. Evet efendim, merhabalar. Önce bir sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Oğuzhan Ankaravan'da elektrik bölümünden sorumluyum.
Süpersin. Ee, Oğuzhan'cığım şöyle içeriye girelim, biraz da karavanın içinden e, bahsedelim.
Buyurun size.
Evet arkadaşlar, hemen bizi karşıda Evacool'un on iki voltluk bir buzdolabı karşılıyor. Ve televizyonumuz da yine on iki volt oturma grubunda, fakat şuradaki aparatla gördüğünüz gibi yatak odası tarafına da geçiyor. Oğuzhan'cığım, mobilyalarınızı neden yapıyorsunuz?
Mobilyalarımız kontrakavak on altı milimdir. Ee, en dayanıklı malzeme, şu an piyasadaki en değerli malzemelerden birisidir.
Evet.
M D F kullanmıyoruz biz karavanlarımızda. Ee, yüz otuz sekiz buzdolabımız var. Evacool'un on iki volt. Ee, en az elektrik üreten, tüketen
Geniş. Evet, Evacool'u ben de öyle şekilde duydum. En az elektrik üreten.
firmalardan. Bu alanda bir, e, cam kapaklı ocağımız, birleşik fırınımız var. Gazla beslemeli, elektrikli değil.
Gazla.
Tabii ki ev alanımız.
Evet.
Burada bir yağdanlık bölümümüz var. Hanımlara yönelik.
Aa, en sevdiğim.
Mutfakta olmazsa olmazlardan dediler.
En sevdiğim. Kesinlikle.
Burada bir kaşıklık bölümümüz var.
Kesinlikle.
Tekrar. Olabildiğince mutfağı doldurmaya çalıştık.
Evet, bol bol saklama alanı yapmışsınız.
Tabii ki saklama alanı işte, e, kullanıcıya yönelik olduğu için daha çok.
Peki müşterinin isteğine göre iç dizayn yapıyor musunuz?
Ee, şöyle ki ufak tefek dizaynlar yapabiliyoruz. Fazla ileri dereceye geçemiyoruz. Mesela isteyenler oluyor, mutfağın yerini değiştirelim, banyonun yerini değiştirelim diye.
Evet.
Dengeyi bozmamaya çalışıyoruz biz kendi elimizdeki dengeyi. Ama ufak tefek eklentileri tabii ki elbette yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Burada bir banyo alanımız var. Banyo alanımızda, e, portatif tuvalet tercih ettik. Çünkü hem duş hem de banyo birazcık zor olacağı için.
Evet, suyumuzu neyle ısıtıyoruz?
Ee, bizde ısıtıcı yok. İsteğe göre termosifon hattını, e, bağlantısını yapabiliyoruz. Öyle bırakabiliyoruz.
Hı hı. E, sabit yatak koymuşsunuz arkaya.
Tabii ki iki kişilik sabit yataklık var.
Yatağımızın ebatları nedir?
Ee, yüz doksan üçe yüz kırk altı.
Süper, gayet güzel. Yani bu karavanda arkadaşlar hemen ben arkaya tekrar döneyim. Bu arada yatak odasındaki televizyon ayrıntısını ve saklama alanlarını da göstermeden geçmeyelim. Tavan hekimiz ve camlarımızın hepsinde sineklik ve perde de mevcut. Okuma lambalarını da koymayı ihmal etmemişler. Dışarıdan elektrik aldığınızda da dış prizlerimiz var. Evet. Oturma grubumuzdaki de masa aşağı indiği zaman sırt minderlerini üstüne koyuyoruz ve burası da bir yatak oluyor.
Tabii ki.
Oğuzhan'a çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle gösterebilirim.
Şimdi bunu bize gösteriyor arkadaşlar. Ben şöyle şuradan tutayım.
Evet, sırt minderleri de bu araya geldiği zaman burada iki kişi çok çok rahat bir şekilde yatabiliyor.
Şu şekilde.
Evet, masa aşağıya yatak oluyor dediğim olay bu arkadaşlar ki yaklaşık iki yüz saniyenizi almıyor.
Şöyle göstereyim.
Evet, bu şekilde.
Daha geniş bir açı.
Evet, Ankaravan'ın diğer modellerini merak ediyorsanız sitemizde Ankaravan'ın tıklıyorsunuz. Diğer modellerin hepsini görüyorsunuz. Almak istiyorsanız da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, sitemize ziyaret ettiğiniz için, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan'cığım, aramıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra çok güzel işler yapacağız sizinle.
Hoş geldiniz tekrar.